Hangi dönemde yaşamış olmak isterdin?
30, 40, 50. İkinci Dünya Savaşı zamanı Amerika'sında.
Bu saçlardan mı etkilendin yoksa onları öyle yapınca bir oralara mı?
Bu saçlar oradan, aa keşke ya. Aslında evet, etkilenecek çok saç modelleri var. Seviyorum o dönemin tarzını.
Güzel. Süper gücün olsa neyi seçerdin?
Yani görünmezlik desem şimdi alınırım ya. Hakkımda konuşulsa falan böyle olup olmadı. İstemem öyle bir şey yani. Çok büyük sorumluluk be. Dur bakayım.
Hadi bakalım.
Süper gücüm olsa
Öyle bir sosyal sorumluluk falan yüklemeyeceğiz. Hiç öyle şeylere girme.
hiç öyle bir derdim yok.
Tamam. Hepimizin ne kadar duyarlı insanlar olduğunu hepimiz biliyoruz zaten.
Bir anda istediğim mesleği 20 yıldır yapan insan olmak isterdim mesela. Balerin olmak istiyorum falan. Zaten balerinmiş.
Ha, çok tatlı.
Çok güzel bir
Aa, ne enteresan bir şeymiş. <laughs> Yaptığı şeyi 20 yıldır yapma tecrübesi istiyor. Tecrübe. Aa, çok güzel.
<laughs> tecrübe.
Gitarı 20 yıldır çalıyorum gibi istiyor.
Evet.
Çok iyiymiş ya.
Kendimi kaybederek falan.
Hiç böyle düşünmemiştim. Doğru, o da bir süper güç. Aferin kız. Hangi filmdeki hangi rolü sen oynamış olmak isterdin?
Hours, Saatler filmindeki bütün kadın karakterlerini oynamak isterdim. Çok seviyorum o filmi.
Oscar törenine gidiyorsun. Beraber gidiyoruz.
Tamam.
Yanında niye ben de yapıştırdım yanında?
Sen barter yapıyormuşsun story atmaktan bedava gelmişsin. <laughs>
Kavalye kim olsun?
Yerli, yabancı istediğim.
Tabii. Ölü diri fark etmez.
Şimdi isim söylerim de duygulanırsınız. Ölü. Başka bir şey söyleyeyim. Keyfimiz yerinde olsun. Bakayım. White Stripes solisti kimdi? Of, çok karizmatik. Türkiye'de konserine gittim. Yurt dışında da. Yani Jack White diye isim geliyor.
Aynen.
Biraz da bana benzetiyorum onu. O da benim gibi deli vardır ya, bir de böyle deniyor deniyor. <laughs> Kendini benzetme izin almadan.
Jack White, aynen.
Evet, Jack White'la gitmek isterdim. Niye aa diyorsun? Çok yakışıklı, çok...
Ne tatlı ya. Hayır, Jack White mı diye düşündük, Jack White çıktı ya. Ona aa dedim. Yoksa tabii ki aa hayal senin, ben ne girerim kız.
Jack White'dan.
Ben gelip selfie çekip oralarda takılacağım <laughs> işte, ben yanınıza falan.
Sen barter canım, story. Çok teşekkür ediyorum bu ayakkabıları bana veren <laughs> diye kırmızı halıda. Ay.
Bir akrabandan böyle dev dev bir miras kaldı. İlk ne almak istersin?
Müsaadeleri olursa. <laughs>
Ev araba dahil mi buna? Ama dev araba olmasın. Onun dışında böyle ilk ne alırsın?
Yani yurt dışında bir çiftlik evi alıp oraya böyle alpaka, inek, bir şey eşek.
Ana. Eşek, keçi.
Ama kesin alpaka yani. Eve de girip çıkma özgürlüğü olacak falan böyle.
Çok tatlı.
Çok seviyorum ya.
Hangi ünlüyle kanka olmak isterdin? Çok iyi anlaşırdım ben bununla dediğin.
Vanessa Paradis. Kesinlikle Debra Winger. Başka yani yeter. Kanka olmak isterdim.
Tamam yeter ya, öyle fazla çokluğa gerek yok.
Sektörü gömüp çıkarıp oyunculuk, <laughs> mankenlik, şarkıcılık her şey var işte ikisi.
Çok güzel.
Ama Debra şunla takipleşiyoruz Instagram'dan, yorumlar yazıyoruz birbirimize.
Öyle mi? Kendisini çok beğenirim. Selam söyle.
Her yere dahil ol, gel.